Sevgili dostlarım merhaba. Bu zamana kadar başkasının aklıyla yaptığım işlerin tamamından çok büyük acı çektim ve pişman oldum. Hatta zaman zaman öfke duyduğumda oldu. Ama kendi aklımla ve sezgilerimle yaptığım hatalar da oldu. Onlardan pişman olmadım ya da pişman olsam ya da acı çeksem bile kendi yaptığım hatalardan bir şey öğrendim. Başkasının bana tavsiye ettiği ya da dayattığı şeylerden daha büyük acı çektim ve onlardan hiçbir şey öğrenemedim. İnsan kendi hatalarından öğrenebilir. İşte başkasına, bu en yakın arkadaşınız olabilir, anneniz olabilir, akrabalarınız olabilir ya da her neyse, her kimse o olabilir. Başkaları size tavsiye verirken öncelikle kendi menfaatlerini düşünüyor. Bunu fark ettim ve bundan sonra ben hayatımdaki bütün kararları kendi sezgilerimle ve aklımla almaya karar verdim. Zaten uzun zamandır böyle, benim başkalarını dinlediğim zaten çok nadir olur. Onlarda da büyük pişmanlık duydum. Bizim atalarımızın bir sözü var. Biraz argo ama bu bağlama çok uyduğu için burada kullanacağım. El şeyiyle gerdeğe girilmez derler. Başkasının aklıyla da iş yapmayın. Çünkü sizin durumunuzu en iyi siz bilirsiniz. Varmak istediğiniz hedefleri, yapmak istediğiniz şeyleri en iyi siz bilirsiniz. Onun için kendi aklınızla hareket edin. İlla ki başkalarına sorabilirsiniz, danışabilirsiniz, fikir alabilirsiniz, bilgi alabilirsiniz. Ya da profesyonel danışmanlıkları belki bu söylediklerim dışında tutulabilir. Böyle şeyler yapabilirsiniz. Ama sezgilerinize ve kendi aklınıza ve kalbinizdeki duygulara daha çok güvenin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.